Yaptığımız şey çok basit. Sadece gözümüzü kapatıp elinize bir baston veriyoruz ve belli bir mesafede yürümenizi istiyoruz.
Bir dakika sonra, 5 dakika sonra ne olacağını bilmiyoruz. En başta halimize şükrediyoruz. Akabinde de görme engelli vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin ne çektiklerini anlamak için, ne gibi sıkıntılar yaşamak için birimimiz zaten bu gibi çeşitli faaliyetler yapıyor.
Yani özellikle o duyguyu hissetmek için hani banttan ayrı bir de gözümü çok sıkıca kapattım ki hani gerçekten o duyguyu hissedebileyim. Yalnızlık, tedirginlik ve seslere karşı aşırı bir hassasiyet.
Gerçekten herhalde engelli olmak, bedensel engelli olmak çok zor ama bunların en zoru sanki görme engelli olmak gibi geldi.
Gerçekten görme engelliler için zor bir durum. Çünkü sürekli hareket halinde olan insanlar var. Gerçekten Allah onlara kolaylık versin, sağlık, sıhhat versin.
Zor bir durum.
2 dakikalık bile olsa şu an tir tir titriyorum, kalbim çarpıyor yani hiç görmedim ya, dengemi kaybedeceğim, düşeceğim falan zannettim ya.
Gerçekten çok zor bir şey. Adımlarımı korka korka attım.
Sağlığın olsun yeter.
Yani şey değil, bir yere çarpma korkusu değil de o karanlığı yaşamak, hani yönünü bulmak, sağ olsun bir arkadaş yardımcı oldu.
İnsanın görmesi güzel bir duygu. Gerçekten bir yere çarpacağım, yani bir yerden düşeceğim, gözüm görmediği zaman her an tedbirli.
Elinize sağlık, teşekkür ediyoruz.
Hiçbir şey göremedim.
Ve korktum.
Evet. Aslında biraz korktum. Ve düşündüm ki engelli kardeşlerimiz bence çok zorluk çekiyor. Evet ama belki başka olaylarda mesela bomba patlamalar oldu. Orada bir engelli kardeş olsa çevredeki ne olduğunu anlayamazdı.
Ben %8 gören bir vatandaşım ama %8'i bile şükürlerin en büyüğüyle hamd ederek bugünkü halime şükrediyorum.
Düşünsenize, önünüzü göremiyorsunuz, <laughs> ne olduğunu bilmiyorsunuz, sadece böyle el aramasıyla yani bir çubuğun yardımıyla gidiyorsunuz. Mümkün değil yani.
Yani gözlerimizin değil, burada kalbimizin görmesi. Yani bakarlar görmezler, duyarlar işitmezler.
Ya gerçekten çok zormuş göz görmemek.
Valla bastonsuz mümkün değil yani gidemezsiniz. Hep böyle birisine çarpma duygusu var.
Evet, çarpma.
Ya bugüne kadar aslında çok karşılaşıyorduk ama hiçbir zaman anlamıyorduk dertlerini. Ben şu anda çok da bilmiyorum aslında, 15-20 adım falan attım değil mi?
Evet.
Çok tedirgin olarak attım adımlarımı ve her zaman yanımda bir desteğe ihtiyaç duydum. Arkamda sizin olduğunuzu bildiğim için o güven vardı.
Evet.
Çünkü sürekli eli sırtımdaydı ama ona rağmen çok korkutucu bir şey. O yüzden aslında gezen bütün arkadaşlara sesleniyorum. Eğer deneyebilirlerse sadece 4-5 adımda nelerin olabileceğini fark edebilirler. Ben bundan sonra en azından fark edeceğim. Kendi adıma söylüyorum.